Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, yeni bir video ile sizlerle birlikteyim. İyisiniz umarım. Evet, eril ve dişil açılımı yapacağım. Bakalım düşünceler karşılıklı ne, sorunlar varsa neden kaynaklanıyor? Bunları yorumluyor olacağım. Bu evli olan çiftler için de geçerli veya ilişkisi olan arkadaşlar için de geçerli. Ona göre dinlerseniz ona göre hayatınıza nasıl bir etki edeceğini yorumluyor olacağım. Evet, sizin adınıza bakalım. Bu bir şeyleri başarma peşinde. Yani işle ilgili bir takım yoluna koyma, aksilikler varsa onun yoluna konması ya da işte parayla ilgili bir düzen sağlama peşinde gibi görünüyor. Hayatında bir değişiklik olacak bu kişinin. Bakalım. Evet, burada da çıktı. Mücadeleleri var ve bazı şeylerle ilgili uğraşları var bunun. Yalnız şunu söyleyeceğim. Siz bu dişil olarak eril kişiye böyle kalbinizi kırdığı için ya da işte sizi üzdüğü için böyle bazı negatif <laughs> anlamda temennilerde bulunuyorsanız onun için onun bir iki yakası bir araya gelmiyor gibi bir şey var. Çünkü sanki burada böyle siz böyle tüm temiz kalpliliğinize o ona böyle işte ne bileyim negatif anlamda bir şeyler söylüyor olabilirsiniz. Bu da o toparlayamıyor bir türlü. Bunun uğraşını veriyor. Biraz da ah almış bir kişi olabilir bu ya. Sizin tarafınızdan özellikle. Aslında size olan sevgisi, size verdiği değer çok fazla. Yani farkında bazı şeylerin de işine gelmiyor herhalde. Bu hayatında her anlamda mücadele veriyor. İşte veriyor, aileyle veriyor, işte bazı ekonomik durumu ile ilgili veriyor. Sanki bu bir takım mücadeleler içinde sizin de çok böyle elinizin kolunuzun bağlı olduğunu gördüm. Yani dişil enerjiye diyorum. Yani böyle bir işte ne yapmalıyım, gitmeli miyim, kalmalı mıyım gibi bir durumunuz var.
Bir bağımlılık söz konusu. Evet, sizin de ona karşı bir bağımlılığınız var aslında. Yani hani ben onsuz yapamıyorum falan modunda olabilirsiniz. Bunun size doğru yönlenmesi var, yani yaklaşması var. Küsseniz barışmayı isteyecek ya da yanınıza gelecek olan birisi olarak görüyorum. Bunun hayatındaki bir erkek, çok böyle cimri bir erkek var bunun hayatında. Babası mı artık aile bireylerinden biri, yakını ama büyük ihtimalle babasıdır. Sanki bu böyle tutumlu bir adam, yani böyle fazla böyle çocuklarına verici olmayan bir erkek çıkmış burada. Ya da desteklenemiyor aileden, babadan. Ama biri daha var. Bu bir abi olabilir. O belki de hani destek verecek bu kişiye ama babasıyla ilgili sorunları var. Burada bir anne figürü varsa bu kişinin, işte annesi, bunun anneyle ilgili de bağ şey böyle kırılgan gibi ya da anne böyle birisi birazcık böyle duygularını belli etmeyen, alıngan, kırılgan bir enerjiye sahip. Şöyle yapalım. Bakalım bu mücadelesinde nasıl bir şey elde ediyor. Bir taraftan da böyle bir evlilik planları var. Ya sizin kafanızda ya onun kafasında böyle bir evlilikle ilgili planları var. Evet, böyle. Şu karttan da seçelim. Bakalım eril sizinle ilgili neler düşünüyor? Bu ilişkideki ilerleme nasıl devam edecek? Buna bakalım.
Bu kişi sanki böyle bir yerde böyle kıstırılmış gibi, yani bunalmış durumda, çıkmazlarda gibi her anlamda aslında bu hayatıyla ilgili genel anlamda bir sıkışıklığı varmış gibi duruyor. Buradan başlayalım. Umut vadeden bir durum var. Bunun hayatında bir hani çıkış kapısı gözükecek gibi bir şeylerden umut bekliyor ya da beklediği bir para olabilir, beklediği bir haber olabilir. Birazcık böyle umutlanacak bu kişi. Evet, size karşı özlemi çok fazla, özleyiş böyle çok istiyor yanınızda olmak ama bir türlü kavuşamıyor. Yani bunun size olan özlemi, hasreti fazla. Yani ya siz küsken de özlüyor, dargınken de özlüyor. Ayrı olduğunuz her dakika sizi özleyen birisi. Bağışlanmayı da bekliyor birazcık çünkü bu biraz böyle yalan mı söylemiş size, yalanla ya da işte böyle bir elle tutulamayan birisi ya da öngörülemeyen birisi olduğu için siz gerçi buna alışmış olabilirsiniz ama bağışlanmayı diliyor. Sanki en son daha çok büyük bir şey yapmış, hata yapmış size karşı. Bunun için sizden bağışlanma bekliyor. Çünkü bu beni affet diyor, beni hoş gör diyor. İşte yani istiyor ki hep bana, hep bana, Rab bana. Yani bir takım affedilmeyi isteme durumları var bu kişinin. Evet, kararsız yapıda bir kişilik bu. Karar vermede zorlanan birisi ve hayatında ikilemler olan birisi. Dengesiz birisi bu ve işte bir şey karar veriyor, sonra hemen bundan vazgeçiyor ya da böyle ümitsizliğe kapılıyor. Bunun kendine olan güveni yok gibi. Evet, çok güzel bir kutlama var. Yani aslında bu kişiyle sizin gelecekte güzel bir kutlamanız, hatta böyle ciddi ilişkiye giden bir durumunuz olabilir. Tabii ki tahammül ederseniz buna. <laughs> Bu kişinin ailesinde de bir problem var dediğim gibi. Sanki aile içindeki bir düzen değişikliği, aile ile ilgili bir sorun. Aslında bu evlilik istiyor. Yani şimdiye kadar evlilik istemeyen biri ise de bu evlilik istiyor. Aslında bir ailesi olsun, bir yuvası olsun istiyor. Çünkü aile tarafından, kendi ailesi tarafından pek yüzü gülmemiş birisi, düzen arayan birisi.
Tedirginliği var bunun sizinle. Yani aslında sizin ona karşı bir güvensizliğiniz ve tedirginliğiniz var. Bu da bunun farkında ama böyle eli kolu bağlı duruyor gibi. Yani bir çaba da göstermiyor aslında bu kişi. Onu söyleyebilirim. Ve ya bu bir takım fırsatları kaçıracak ama yani belki sizinle ilgili bir durum da olabilir bu. E, iş hayatıyla ilgili de olabilir. Birazcık tembel gibi, yani oturuyor, bekliyor, harekete geçmeyen birisi bu. Geçmişte yaşayan bir kafası var. Yani böyle ileriye doğru gitmiyor bu. Geçmişle yaşıyor ve geçmişe karşı bir özlemi var. Ya da işte affedemediği şeyler var geçmişte. Bu sizinle ilgili bir kart. Burada da şey diyor, mücadele ediyorsunuz, direniyorsunuz ama bazen de gerçekten kendinizi çok yorgun, çok bitkin, böyle eliniz kolunuz kalkmıyor gibi dayanmaya çalışıyorsunuz. Burada sizi çok fazla dirençli ve dayanmaya çalışan biri olarak gördüm. Ne kadar doğru bilmiyorum açıkçası. Bu kişinin bir takım bağımlılıkları var. Bakın bu alkol olabilir, başka bir durum olabilir veya bunun parasal anlamda belki hani bir şeyler mi oynuyor, para kaybı mı yaşamış veya para kaybı yaşayabilir. Bağımlılıklarından dolayı ama bu para kaybı. Siz yeni biriyle tanışabilirsiniz. Evet. Çok sıkıntılı olduğunuz anda yeni biriyle tanışabilirsiniz. Ya da böyle eski tanıdığınız birisi size ciddi anlamda böyle bir ilgi duyabilir ya da duyuyordur da haberiniz yoktur. Bunu size söyleyebilir. Belli etmiyordur belki. Aranızda ama büyük bir bu eril enerjiyle şevve, tutku, derin güç var. Yani sizin bununla aranızda güzel bir enerji var aslında ama işte sadece bunlarla olmuyor galiba. Ya bu eril enerji şey değil, kötü birisi değil ya, böyle iyi kalpli birisi ama işte bazı mücadeleleri var ve bunlarla ilgili bir takım sınavlar veriyor. Belki sağlıkla ilgili bir problem olabilir ya da ailesiyle ilgili bir problem olabilir. Ama iyi niyetli birisi gibi gördüm. Ee, Bakın siz hayatınızda güzel bir denge yakalayacaksınız. Sanki hayatınızda bir şeyler bitip yeni bir şeyler başlayacak. Bu ilişki de olabilir. Yani genel hayatınızın geneliyle ilgili de olabilir. Güzel bir şey var, denge var hayatınızda. Bu bazen şunu düşünüyor olabilir bu eril kişi. Yani dünya, hayat boş, işte çalışsan ne olur, işte böyle bir karamsarlık bir şey içerisinde. Hep böyle bir sanki böyle hiçbir şeyin anlamı yokmuş kafasındaki birisi gibi bu. İrade anlamında zayıf iradeli birisi ama bu size karşı bağlılığı da çok fazla. Bir takım şeyler var burada. Hani bir şeyi görüp harekete geçip mücadele edememe durumu var bu kişide. Pişmanlığı var, biraz size karşı böyle mahcubiyeti var bunun. Şöyle bir durum da var bunun kafasında. Acaba beni aldatıyor mu? Acaba hayatında başka biri mi var diye bu kişinin sizinle ilgili düşüncesi var. Kendi kendine bunu kuruyor ve kendisi buna da inanıyor olabilir. Onu söyleyebilirim. Sizin hayatınızda yeni bir dönem var. Sanki hayatınıza yeni birisi gelecek ya da işte böyle çok böyle sıkıntılı olduğunuz anda yeni bir biri hayatınıza girebilir ve size daha iyi gelebilecek olan birisi bu. Bakın yine burada çıktı. Bu kişi kıskanç birisi. Bunun kaybetme korkusu var. Bir takım şüpheleri var ve şey birisi ya kendi kendine kuruyor. Yani kıskançlığı var. Evet, kıskanıyorsan o zaman yanında ol ya da kıskanıyorsan ilişkiyi ciddiyete taşı ya da böyle kıskanıyor ama bir garip bir enerjisi var bu kişinin. Yalnız burada bir barışma olabilir ya da bir araya geleceksiniz bu kişiyle eğer ayrıysanız. Yani kaderde bir araya gelmek var hayatınızda ve özlediğiniz ya da o kişi sizi çok özlüyor olabilir. Burada bir kavuşmak var. Yani muradınıza eriyorsunuz. Yani onun daha fazla ama isteği var biliyor musunuz? Sizden daha çok istiyor o görüşmek, konuşmak. Size biraz daha o kişiye göre az gibi. Yani eril enerji biraz daha istekli.
Bu sizi çok merak ediyor, ne yaptığınızı merak ediyor. Hani bir takım böyle kafasında böyle iş, parayla ilgili konular da var. Bir taraftan da sizi çok merak ediyor. Yani merak ediyor da harekete geçmiyor yani. Yarım yamalak iş yapıyor bu kişi. Şöyle bu sizin için dişil. Bakalım bu da eril. Nasıl bir şey var? Bu karttan 3 tane daha çekeyim. Genel hani böyle bir sonuç verir mi? Bakalım ona göre. İlişkinizle ilgili. Bunu da buraya açalım. Yani siz zaman zaman bu kişiyle ilgili acaba bu kişi benimle beni gerçekten seviyor mu, umrunda mıyım onun falan diye düşünebilirsiniz. Yani böyle bir şüpheleriniz var. Biraz soru işareti var. Yani o kişinin artık böyle diyorsunuz ki yeter artık beni yordun yani. Beni böyle anlaşılamadığın için beni yordun, harekete geçmediğin için beni yordun gibi düşünceleriniz var. Yani size de bir ikilem var. Onu çok seviyorsunuz, onunla olmak istiyorsunuz ama bir güven yok aranızda. Sizin tarafınızdan bir güven yok. Bu da diyor ki bana güven, merak etme. Seni kaybetmek istemiyorum. Bana güven, acele etme, beni bekle gibi bir tavrı var. Ya da işte böyle işlerimi yoluna koyayım, bu sıkıntılarımı gidereyim, böyle bekle, bekle, tamam hani halledeceğiz gibi bir durumu var. Kuru kuruya. <laughs> Evet, genel bu ilişkinin hani böyle nasıl bir neticeleneceğiyle ilgili kart çektim. Burada diyor ki gerçek sevgi, gerçek aşk, bedensel ve ruhsal güçlü duygular. Bakın bu kişiyle aranızda güçlü duygular var. Yani onun size olan sevgisi var, sizin ona olan sevginiz var. Ama bu kişinin böyle bu gizemli hareketlerinden, yani bir dediği bir dediğini tutmamasından, kendi şahsi meseleleri ya da sırları ile ilgili sıkılmışsınız. Çünkü ne yaptığını çözemiyorsunuz, ne yaptığını bilmiyorsunuz, konuşmuyor, anlatmıyor, ketum birisi. Bu yüzden bu sizi yormuş ama sevgi var mı? Var. Evet, aranızda karşılıklı üstelik bu. İletişime geçmek istiyor, sizinle iletişime geçebilir, sizinle size bir haber verebilir.
Bir haber var ondan size gelecek olan. Tekrar belki bir araya gelelim diyecek. Küsseniz, dargınsınız, uzaksanız belki tekrar buluşacaksınız. Sanki böyle bir araya gelmek var. Haber alacaksınız. O zaten merak ediyor sizi ya da işte araştırıyor olabilir. Bakalım bu haberle ilgili nedir? Yani buna da 3 kart çekelim. Çok güzel. Yani ilişkiniz aslında güçleniyor. Yani güçlenerek tekrar bir araya geldiğiniz zaman güçlenerek devam edeceksiniz. Yani güçleniyorsunuz her anlamda. Maddi, manevi ve bazı korkularınızın ya da şüphelerinizin gerçek olmadığını anlayacaksınız. Yani yanılsamalar yaşıyor olabilirsiniz. Bazı yanılsamalar var ya. Ben acaba siz mi fazla böyle kuruntu mu yapıyorsunuz? Yani sizin mi acabalarınız var bu kişiye karşı? Ha, yapmıştır bir şeyler. Ondan sonra tabii ki güveniniz kalmamıştır. Her şeyini acaba mı acaba mı diye olabilirsiniz. Bu kişi ama böyle sıkışmış kalmış. Düşünce, zihin ve düşünce daha doğrusu işte bedensel olarak böyle bir yerde kalma durumu var. Yani kendini bir sürü şeye kapatmış aslında. Yani o şu anda hayatını toparlamak istiyor. Çevresinde kimseyi istemiyor. İşte sosyalleşemiyor belki de. İşlerini toplayıp bir şeyleri halledip sıkıntılarını halledip size dönme isteği var. Tamam, 3 tane de bu normal tarot kartımızdan çekelim bakalım. Burada nasıl bir bu kartlarımız bakalım nasıl bir anlam içeriyor. Ha, çok güzel. Şimdi büyük birinden, yaşça büyük birinden destek var. İlişkinizle ilgili büyük bir ihtimalle ya da onaylayacak olan birisi var. Belki hani ailesine bahsetmiyordu, işte çekiniyordu, babası olabilir, bu amca falan neyse bu. Onaylanıyor ya da sizin tarafınızdan belki sorun var, sizin aileniz istemiyor. Bu büyük birisi tarafından onaylanıyor ve desteklenecek bir erkek bu, yaşça büyük bir erkek. Bu onaylıyor, destekliyor. Burada güzel bir Yeni bir gün doğuyor resmen. Bir güneş doğacak hayatınıza. Bir şeyleri elde edeceksiniz. Güç elinize geçecek sizin. Bu kişi de aile tarafından ya da maddi anlamda güçlenmeye başlayacak. Sizin de bir güçlenmeniz var. Belki hani bu işi belki ciddiyete taşırsanız hani bir eş olarak onun yanında olacaksınız. O size güç verecek belki. Güçlenmeniz var. Yani tam net çıkmıyor ya böyle hep böyle. Evet, kalp kırıklığınız var. Onun da size karşı var. Açalım bakalım böyle. Ya bu kişiyle aranızda gerçekten güzel bir aşk var. Yani siz bir arada olmadan yapamıyorsunuz ya da işte e, ayrılsak da beraberiz. Sizin hayatınızda bir kutlama var. Ya bu bir türlü hayatını düzene sokamıyor. Yani bir iyi bir kötü, bir iyi bir kötü. Yani kendi kişiliği gibi hayattaki ilerleyişi var bunun. Bakın sizde bir parlama çıkmış. Bir parlama, bir güzelleşme, bir değişme, sanki güçlenecek olan taraf sizsiniz ya da önce siz güçleniyorsunuz bazı konularda. Belki ruhsal anlamda da güçlenmek olabilir, ilişkiye bakış açınız anlamında da güçlenmek olabilir. Belki zayıftınız, ona karşı şimdi güçleniyorsunuz, öyle bir durum da olabilir. Siz güçleneceksiniz ya da siz önce bir ya ne oluyor ben burada kendime niye bunu yapıyorum deyip silkelenebilirsiniz. Gözünüz açılacak sanki. <laughs> Kötü anlamda değil. Farkına varacaksınız. Çünkü aşk kör etmiş gözünüzü belki de. Evet, bakın yine güç. Güç kartı. Yani güçleniyorsunuz. Ya bunun bir takım böyle istikrarsızlıkları var. Bu kişinin miras konuları olabilir. Mal paylaşımı, bölüşememe ya da kardeşler arasında bir sorun var burada. Bunun eril enerjinin böyle bir durumu da var. Ya da aile arasında kavgalar var, gürültü var bunun hayatında. Biraz sanki mal paylaşımı varmış gibi geldi.
Hatta bunların bu olaylara böyle mahkeme durumları falan var bunun hayatında ya. Ailevi bir şey sanki bu. Davalık durumları mı olacak ya da o varsa bunu da mı kafaya takıyor? Bununla ilgili konular var. Biraz uğraşları var bunun ya. Ama hayatını doğru yönetemiyor, onu söyleyebilirim size. Yani doğru yönetemiyor. Yani tam böyle hayatıyla ilgili dizginleri eline alamayan birisi. Yani o sorumluluğa girmiyormuş gibi. Aile içinde de bir takım sorunlar var. Belki diyorum ya mahkemelik durumlar olacak kişinin hayatında. Ama sizin sanki böyle daha böyle hayatınıza güzel gelişmeler olacak. Yani sanki burada sizin böyle ne bileyim o kadar güzel şeyler olacak ki hayatınızda, siz o tarafa yönlenince bu kişiyi belki çok da fazla düşünüp takmayacaksınız bile kabaca. Umarım böyle hayırlısı olsun. Güzel bir şey var. Aslında aranızda güzel bir sevgi de var gerçekten. Karşılıklı sevgi var. Anlaşıyorsunuz da aslında böyle zıt gibisiniz ama anlaşıyorsunuz ya da birbirinizi anlayabiliyorsunuz. İşte bakışından, duruşundan böyle bir enerji var ikinizin arasında ama sanki bir tarafta da böyle farklı taraflarınız da çok fazla. Evet, inşallah böyle güzel bir son olur aranıza. İşte ya birleşmek anlamında küsseniz, uzaktaysanız kavuşursunuz hayırlısıyla. Veya işte ikiniz de birbirinize yaramıyorsunuz. Tabii bitmesi gerekecektir. Bu da olacaktır yani. Şu anda sanki böyle devam edecek gibi duruyor sevgili arkadaşlar. Evet, bir başka videoda görüşmek üzere tekrar. Hoşça kalın.